Evet, uzun bir soru bizi bekliyor. Verilen parametrizasyon için unit tangent, unit normal ve binormal'ı bul diyor. Verilen t noktasından. Biz genel olarak da bulabiliriz bunu zaten. Sonra sıfır koyarız. Ve osculating, normal ve rectifying plane'leri de bulmamız isteniyor. Hatırlatalım. Osculating, tangent ve normal'ın, normal plane, normal ve binormal'ın, rectifying ise tangent ve binormal'ın span ettiği plane'lerde t eşittir sıfır noktasında. Burada yani bir sıfır sıfır noktasından geçen ve şu vektörlerin span ettiği plane'leri bulacağız. Bu plane'leri normal vektörüyle yazmayı biliyoruz. Peki bunların normal vektörleri nedir o zaman? T ve N'ye dik olan bir vektör yazmalıyım oraya. Bunlara dik binormal vektör var. Bunlara dik tangent var. Bunlara da dik normal var. Onları ilgilendiğim plane'lerin normal vektörleri olarak kullanacağım. T eşittir sıfırdaki noktamı da işte o noktadan geçen plane'i yazmak için kullanacağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle bütün vektörleri bulacağız. Şu ana kadar gördüğümüz şeyleri hatırlıyoruz zaten. Bu bir helix. Yine normal vektör X Y plane'de yaşar bir şekilde geldi. Normal'ı bulalım. Şuradaki D S D T idi. D T D S için şunu yazacağım. Ve tangent'ın T'ye göre türevi. Bu curvature çarpı normal vektördü. Normal vektör bunun unit vektörü. Aynı yöndeki unit vektörü ve curvature'ı buradan yakalayabilirsiniz aslında. Curvature her zaman pozitif. Bunun boyu istiyorsanız oturup boyunu da hesaplayabilirsiniz. Curvature buradan bir bölü iki gelecek. Normal vektör ise bu vektör gelecek. Devam edelim. Bu determinantı alacağız.
Determinant alma işini cross product review'unda bol bol göstermiştim sorularında da. Hatta sonra da bayağı bir aldık. Lütfen yanlış yapmayın. Çok dikkatli olun bunlarda. Şimdi devam edelim. Şurada kökleri unutmuşuz. Component formda da yazarsak bunu da yine gözle check edelim. Bir unit vektör geldi. Şurasından karelerinden bir bölü iki, buradan bir bölü iki. Toplamı bir. Güzel. Şimdi sıfır noktasında gerekli plane'leri yazma işine geldik artık. Bütün vektörleri buldum. Sıfır noktasında ne değer aldıklarına bakacağım. Ve bu noktadan geçmeliydi. Bu nokta nedir ona bakacağım. Şurada kenara yazayım, sonra aşağıya alırız. Noktaya bakıyorum. bir sıfır sıfır noktasından geçecek öyleyse. Tangent vektörü yazıyorum şuradan. Şurada da normal vektör vardı. Bir de binormal vektör var. Şunları aşağıya götürelim. Binormal da burada. Eğer isterseniz bu vektörleri bir çizebilirsiniz. Bir Frenet frame'i oluşturuyorlar. Şu noktadaki frame'i bunlarla tanımlı yani. Şimdi plane'leri yazacağız. Osculating plane tangent ve normal tarafından span edildiği için binormal'a dikti. bir sıfır sıfır noktasından geçen buna dik olan plane'in denklemi. Eğer isterseniz plane denklemi yazma kısmını tekrar edebilirsiniz. Normal plane N ve B tarafından span ediliyordu. Yani tangent vektöre dik. Zaten curve her noktada tangent'a dik olmasından dolayı normal diyorduk. Yazalım. Ve son olarak rectifying. O da tangent ve binormal tarafından span ediliyordu. Yani normal vektöre dik. O da böyle geldi. Bu denklemleri derleyip toparlayıp kendiniz isterseniz check edebilirsiniz.